Evet dostlar, bugün 17 Ağustos. Yine Ağaçören'deyiz. Ağaçören'deki bahçemizdeyiz. Bu bahçede şu anda Mahir abiyle beraberiz. Şeye bakacağız. Yani cevizler içini ne kadar doldurmuş, ne kadar doldurmamış, nasıl bir gübreleme yapacağız. Onu beraberce karar vereceğiz inşallah. Şu anda Mahir abi bu ceviz ağacından, bunun çeşidi Chetner.
Çatır, evet.
Chetner'dan bize bir tane açarsan bakalım şöyle, mesela şu güzel, kalibresi de güzel.
Ha.
Bakın arkadaşlar, bunu da görmüş olalım. Böyle hemen içini açıyorsunuz. Şöyle biraz güneşe gel ki abi. Heh.
Cevizimiz bu.
Cevizin odununu da sıyıralım. Tam bir şeysini görelim. Şu anda Chetner içini doldurma konusunda sıkıntı yaşıyor deniyor.
Hı. Evet.
Ama görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda bizim Chetner'ımız daha Ağustos'un 17'sindeyiz ve Chetner'ımız çok iyi bir şekilde içini doldurmuş.
Evet.
Hiç ucunda boşluk yok. Bakın. Bu tabi besleme ve sulama ile alakalı. Yani düzgün besleyecek olursanız, ki daha şu anda bunun en az bir ayı var.
Var. Bir ayı var.
Bakın daha bir ay daha beslenecek. Ha, yumuşaklık var mı? Çok az. Yani evet. Potasyumunu verdik, azotunu, fosforunu yeterince verdiğimiz için cevizimiz bugün bile hasat etsek çok çekilmeyecek durumda. Yani bu çok güzel. Abi şimdi bir de yerli çeşitlerden. Burada 3 şeyi aynı arada görebileceğiz. Bunlar yerli çeşit ve ilkbahar geç donlarından zarar gördüğü için aşılayarak çeşidini değiştirdiğimiz ağaçlar.
Evet.
Evet. Bundan bir tane alalım abi. Bunların daha çabuk olgunlaşması lazım. Güneşe gelirsen abi şöyle. Şu anda cevizin içini çıkartıyoruz. Odununu da ayıklayacağız. Bu öbürüne göre renk bile almaya başlamış değil mi?
Hı. Evet.
Şimdi bunda da özellikle şunu, Mahir abi şunu verir misin? Şu içindeki paket doku diyor Seyit Mehmet Şen hocamız. İçindeki odunsu bölüm.
Evet.
Bizim bir Veli dayımız vardı. 75-80 yaşında ceviz işiyle uğraşan Veli dayımız. Veli dayı da cevizin eşeği derdi. Cevizin eşeği sütlü kahverengi olmaya başladıysa cevizi hasat edebilirsiniz.
Yani ondan sonra illa kabuğunun soyulmasını beklemeyeceksiniz. Bakın bu da yerli çeşidimiz. Yerli çeşidimiz de tamamen içini doldurmuş.
Hı hı.
Zannediyorum 15-20 gün içerisinde, 15-20 gün içerisinde bunun hasatı başlar, öyle mi?
Başlar, evet başlar. Bu erkenci bunlar.
15-20 gün içerisinde yerli çeşidin hasatı başlar. Bir ay sonra da Chetner'ı başlatırız.
Hı hı.
Abi bir de Pedro'ya geçelim.
Bakalım, evet.
Bir de Pedro'ya geçelim. Üçünü de bir arada görmüş olalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da yerli çeşit. Evet, şimdi şu Pedro'dan güney tarafından mı alalım? Gel şöyle abi. Şuradan bir tane şu güzel. Şunu alalım. Onun da içine bakalım. Yalnız ben söylüyorum. Ben Pedro'yu sevmiyorum arkadaşlar. Ben Pedro'nun lezzetini de sevmiyorum. Ağacını da sevmiyorum. Burada güneyde kara, bir dakika bakalım ona da.
Bu bozuk çıktı bu.
Mantarı bir şey var.
Hı hı.
Bunda mantar ilaçlaması yeterli gelmemiş. Ve o bozukluk var.
Hı hı.
Mantarı. Şimdi bir tane daha alalım abi. Gel şöyle. Şuradan al bir tanesini. Zaten bundan dolayı dökülme yapmıştı. Yeniden mantar ilacı vermiştik bu ağaçlara. Pedro Chatter'dan önce mi hasat edeceğiz abi burada?
Evet. Çatırdan önce olur bu.
Zaten açması da öyle.
Hı hı.
Bu da Pedro. Pedro da içini tamamen doldurmuş. Yani şu anda bizim boşluk problemimiz yok.
Yok.
Üçünde de boşluk problemimiz yok. Yani bu saatten sonra bir veya iki sefer bir potasyum vereceğiz. Ne vereceğiz? Şimdi bir son güç alsın diye birazcık elimizde kalan gübrelerden amonyum sülfat, potasyum sülfat ve 3-15.
15.
Bu üçünü vereceğiz. Bir şimdi vereceğiz. Bir de ayın sonunda vereceğiz ve topraktan gübrelemeyi bitirmiş olacağız. Ve görüyorsunuz ağaçta izelement geçen hafta vermiştik zaten. Ağaçlarımızda bir problem yok. Şöyle Chetner bahçesinin içerisinde yürüyelim. Şeyi de göreceksiniz. Ağaçların renklerinden belli zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece empoiska vardı yine. Bu yaprak piresi dediğimiz vardı. Onda da tekrar bir ilaçlama yaptırdık. Ve şu anda empoiskalar ölmüş durumda. Bakın arkadaşlar.
Bu sene Türkiye'de en fazla problem bunda çıktı. Beyaz beyaz görüyorsunuz. Bu sarı sarıdır, yan yan yürür ve zıplayarak uçar. Empoiska dediğimiz yaprak piresi. Bu sene bütün bahçelerde çok ciddi zararlara yol açtı ve burada görüyorsunuz ölmüşler. Mercekle de baktık, ölmüşler ama yoğun bir şekilde sarmışlardı. Bununla mücadelesinde biz 20 SP ile desisi karıştırıp atıyoruz. Farklı ilaçlar bu konuda kullanabilirsiniz. Normal insektisitlerden kullanacaksınız. Bakın cevizlerimiz şu anda hasata hazır. Hasata hazır. Ağaçlarımız da kışa hazır. Herhangi bir kış zararı görecek şeyimiz yok. Birkaç tane böyle taze sürgünler var ama onlar da pişkinleşmeye başlamış. Evet. Bu bir potasyum, iki potasyum daha yedi mi gerekirse bir de yapraktan izelementle potasyum vereceğiz. Ve ondan sonra kışa hazır. Evet, bir sıkıntı görmüyoruz. Şu da tozlayıcı diye verdikleri ama maalesef tozlayıcı olmayan yerli çeşitler. İçerisine, tozlayıcıların içerisine çok karışmış. Bunların hepsini aşıyla değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, bir başka bahçede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar şöyle cevizlerle veda edelim. Cevizlerimiz yenmeye hazır ve ben şimdi bunların kabuklarını soyacağım. Dışındaki o sarı kabukları soyacağım ve beyazlarını yiyeceğim. Çok seviyorum bunu zaten. Ceviz sevilmez mi desenize. Hadi hoşça kalın, görüşmek üzere.